Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay. Akçay'ın tam merkezinde şu an yeni bir inşaat bitmesine bir ay kala bir projenin çekimini yapıyorum. Şu an burada 2+1 ayrı mutfak bir dairenin çekimini yapıyorum. Evet değerli takipçilerimiz, burası asansörlü, merkez sistem ısıtması bulunan Akçay'ın tam merkezinde Migros'a yakın, marketlere yakın, pazar yerinin hemen dibinde bulunan bir dairenin çekimi. Şu an bir kapılarımız kaldı, ufak tefek eksiklerimiz kaldı. Hemen bakın burada bir banyomuz var. Hemen burada bir banyoda şu karşıya bir duşakabinimiz gidecek. Dolap kapaklarımız falan takılacak burada. Hemen burası holümüz. Şöyle gördüğünüz gibi kapılarımız dediğim gibi eksik. Hemen şurada kapaklarımız takılacak. Burası 01 daire. Akçay'ın merkezinde sıfır inşaattan böyle bir daire almak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Hemen burada bir çocuk odamız bulunmakta. Şu şekilde. Hemen yan tarafta salonumuz var. Yine salonda LED sistemleri hepsi yapılmış durumda. Peteklerine kadar şu an gördüğünüz gibi peteklerine kadar hepsi takılmış. Ortalama 80 metrekare bir daire burası. Gördüğünüz gibi tavanlarda dekor sistemlerine kadar hepsi yapılmış. Yine merkezi uydu sistemine kadar hepsi bağlanmış durumda. Bir ay içerisinde burası teslim olacak. Akçay'ın merkezinde daire isteyenler böyle bir daireyi tercih edebilirsiniz. Burası salonumuzdu. Hemen şöyle devam edelim. Bakın burada mutfağımız var. Dolaplar beyaz tonlarında dolaplar tercih edilirken yine şöyle baktığınız zaman lavabolarımız gelecek. Ankastre setleri takım olarak takılacak. Yine şöyle camlarına baktığımız zaman camlarında şu şekilde otomatik panjur sistemleri yapılı her dairede. Şurada bir balkonumuz var. Yine şöyle cam balkonlarına kadar hepsi takılmış durumda. Doğalgaz uyumlu. Şu şekilde doğalgaz tesisatları çekilmiş hazır. Doğalgaz büyük bir ihtimalle bu sene içerisinde buraya gelecek. Şu an tesisatları, boruları mahallelere döşenmeye başladı. Burası da yatak odası.
Dediğim gibi bu inşaatımız bir ay içerisinde hayırlısıyla bir aksilik olmazsa teslim edilecek. Akçay'ın tam merkezinde 2+1 ayrı mutfak ara kat bir daireyi sizlere göstermeye çalıştım. Bizlere ulaşmak için 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine yurt dışından arayanlar WhatsApp üzerinden 555 721 25 67 nolu telefondan WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine sahibinden.com, hepsiemlak.com adreslerinden tüm ilanlarımızı ve detaylarını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde 2+1 ayrı mutfak bir daireyi sizlere göstermeye çalıştım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine Facebook, Instagram, TikTok hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Akçay Cemre Emlak yazdığınızda onlara da ulaşabilirsiniz. Bizlere ulaştığınız için, bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.